Başbakanımız şu anda bir cumhurbaşkanı oldu. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük zor yolculuğa çıktı.
باسمي وباسم الشعب الفلسطيني وباسم شعب غزة انه نبارك لأردوغان.
Bugün bir dönemin kapılarını kapatıyor, artık yeni bir döneme doğru ilk adımı atıyoruz. Bugün devletin milletle, muhabbetle kucaklaştığı gün. Artık Çankaya ile millet arasındaki tüm engeller ortadan kalkmıştır. Milletimiz bir, bayrağımız bir, vatanımız bir, devletimiz bir. Allah yar ve yardımcımız olsun.